Arkadaşlar herkese selamlar. Yine koltuğumdayım, yine ETS 2'deyim ve bomba gibi iki tane modda sizlerleyim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz hemen bir abone olup bir de videomuza like atıp şu alttan çıkan sosyal medya hesaplarından da beni takip etmeyi unutmayın. Efendim bugün yanımızda Yasin G'miz var. Supra'sı ile bize eşlik edecek bugün kendisi.
Zor.
ETS 2'deyiz. Sıfır kamerasındaydım. Şöyle bir çevireyim, etrafı çevireyim dedim de kusura bakmayın. Türkiye haritasındayız arkadaşlar. Bende de vazgeçilmez olan r34, Yasin'in de vazgeçilmez olan Supra'sı var. İki modun linkini de her zamanki gibi açıklama kısmında bulup güzelce rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Evet efendim, nasılsınız? Supra'nız da bir ayda güzelmiş bu arada. Nereden aldınız Supra'yı?
Bayide.
<laughs> Aa, hangi bayda ya? Türkiye'de Supra var mıydı ya? Hı?
Yo, ETS'de var.
Oo, şöyle biraz götünüzü dönmüşsünüz biz ama yani bize ne demek istiyorsunuz Yasin Bey? Oo bak indiriyor kaldırıyor ha. Twerk mi yapıyorsun lan he? Supra'yla. <laughs> Hocam bizimki de inip kalkıyor. Gerçi bizim araba çalışık diye. Arkadaşlar Yasin arabanın sesi bana gelmiyor ama benim arabanın sesi ona gidiyormuş. Bizim arabanın sesini şöyle bir dinleteyim size az da olsa. Yasin'in kulakları patlıyor.
Tabii efendim.
Ha. Benim plakam 35. İzmirli olaraktan güzel denk geldi. Yasin de plakasız arkadaşlar. Arabayı çalıntı soktu ülkeye. Yani şimdi yanlış olmasın. <laughs> İstanbul'dayız. Edirne Kapı'ya gideceğiz arkadaşlar. Oradan da artık Allah kerim yani. Baba bak şunun gücüne bak. Oğlum o arabayı bas öyle güzel gözükmüyor ya.
Dur önü kalkıktı.
Vallahi ya. Yani bir GTR'ci olarak o arabanın basık olması gerekiyor. Oo tamam şimdi uçma. Efendim araçların GTR 650 beygir, Supra 1400 beygir maşallah yani. Şimdi bunlar zaten bir uçak gibi uçacak kendisi. Bak bak hazırlığını yaptı zaten, yolu kolluyor şu an. Yapıştır da bir endamını görelim kardeş. Oo yanlama çalışmaları mı canım benim?
Ne yanlaması oğlum, manyak mısın?
Aa yanlıyor mu Supra, yanlıyor.
Tabii efendim.
Evet. Efendim.
İçeriden sürünce egzoz patlatıyor.
Benimki mi seninki mi? Benimki patlatıyor şu an.
Benimki.
Evet be. Efendim iki aracın da kendine göre çok güzel sesleri var. İkisi de olumlu olmuş. Ama Supra'nın sesi diğer insanlar tarafından duyulursa güzel olur. GTR'da ona göre ayarlamışlar ama Supra'yı neden böyle bir es geçmişler onu anlamış değilim.
Kardeş bak götüne yanaşıyorum, haberin olsun. Yanaşabilirsen yanaş diyor yani. Tabii 1400 beygir olunca lan gişeyi mi kaçırdık lan? Ha yo, yolu kaçırmamışız.
Lan yanlıyor.
Lan <laughs> nerede kardeş?
Tamam bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok.
Gazla gazla. Supra'na.
Diferansiyeli kaynaklı bunun o yüzden.
Ha? <laughs> Neyi kaynaklı neyi?
Diferansiyeli.
Aa niye? Kardeşim niye orijinalini takmadın?
Ulan oğlum.
Aa. <laughs>
<laughs> Ya oğlum bu ne ya?
Supra'nın hazinesi var arkadaşlar. Efendim bildiğiniz üzere geçen videoda da bahsetmiştim. Direksiyon setimizi satmıştık. Tekrardan ETS'ye mouse ve klavyeye döndük. Bir değişiklik oldu ama içimde bir bukre kaldı yani. Direksiyon setiyle daha zevkli alırdı yani şimdi yani yanlış mıyım Yasin'ciğim yani?
Tabii efendim.
Abi efendim. Efendim dediğim gibi ileriki zamanlarda bir direksiyon setine kavuşacağız. Allah belanı vermesin. Allah belanı kullanacağın arabayı ya. Bu.
Oğlum bu aşırı güçlü.
<laughs> Efendim buna supra vermeyin. Gazla. Gaza gaza gaza.
Ondan sonra yavaş. Ondan sonra yavaş gideceğim.
Gidelim kardeşim, acelemiz yok ya. Acelemiz yok. Yavaş gideceğim deyip ışınlanıyor bizimki ya. Efendim oyunun fizikleri bildiğiniz üzere tırların ve çekicilerin üstüne olduğundan dolayı bu tür araba modlarında tabii ki de her şekilde yan yatma olsun, uçma kaçma olabiliyor yani. Bunlar Truckers MP'deki Skoda'nın üstüne yapılıyor. Oyuna konvertleniyor. Bizim için güzel hoş oluyor ama oynarken sıkıntı çıkarılabiliyor. Ne güzel patlattı be. Dur aman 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 dur patlıyorduk. Neredesin? Patacık kardeş.
Oğlum basarsam toz olursun bak.
Yaklaşma mı diyorum bana, ne diyorsun? Gelişe bak, gelişe bak, gelişe bak. Lan!
<laughs>
<laughs> Oğlum Şimşek McQueen miyim ben, Allah Allah, o nasıl taktaydı? Ben böyle hayatımda taklatmadım ya, sanki şey oynuyoruz. Neydi lan, uzun eşek oynuyoruz, adamın üstüne atlıyorum. Efendim bu kadar eğlenceye yani bir like bir yorumunuzu beklerim. Adetten başta söylemeyi unuttuk. Yasin de arkadaşlar Twitch'te yayınlar yapıyor. Twitch linkini de aşağıya bırakıyorum. Yasin'de giderekten Yasin'e bir destek, bir mucuklama yaparsınız.
Onur bu araba salıncak gibi sallanıyor.
<laughs> GTL dönmüyor.
Abi Assetto'da şeye alıştık arkadaşlar, trafiğe alıştık. Şimdi burada trafik olunca insanın bir makas atası geliyor ama arabalar daha deminki gördüğünüz gibi takla attığından dolayı bir yemiyor. Yasin viraj ver. Yasin viraj ver. Uçayım. Uçayım. <laughs> Oğlum 300'de gidiyor. Ananı. Lan. <laughs> Ne yaptın canını ciğerim? Ha geliyor.
Durmuyor araba lan.
Abi
Şanzıman da attık amına koyayım.
ben freni en sona çektim.
Şanzıman da attım, araba vites atmıyor.
Sesim atmıyor.
He valla.
Arkadaşlar bu tür şeyler olmasın diye bizi gittik. Hasarsızlık modu kurduk. Dedik çünkü hani böyle takla atacağımızı biliyorduk. Biz servis mühendisi yapmayalım dedik de sen nasıl da attın kardeşim yani bu modlu da adam deldi geçti ya.
130'u geçmiyor araba.
Vallahi nasıl geçmiyor kardeşim? C'ye bırak ve C'ye bas bakayım ya.
Yok.
Geldik zaten ya geleceğimiz yere. Şurada 80 kilometre kaldı. Lan lan lan. O ne diyor? Şey denedim size. Allah. Allah.
<laughs> Ya oğlum.
<laughs> Yasin bana kantara giriliyor birader.
<laughs> Bana da mı?
<laughs> Bir ölçelim bakalım arkadaşlar. Neyden bu arabanın tonajı. Abicim bir müsaade edin bize ya. Buna önünden geçsek olmuyor mu? Fazla girmeyelim de götün adım. Efendim bir de kantarımıza girelim de cezamızı yemeyelim yani ya. Dayı diyor bu manyaklar ne yapıyor? Durmamız gerekiyor mu? Durayım bakayım. Bir şey olmadı.
Araba gitmiyor lan.
Kaldır kaldır onu biraz yukarı kaldır.
Hah gitti.
Gel şöyle.
Aha. Düzeldi araba.
Şöyle bir yan yana gidelim kardeşim ya. 8 kamerasıyla mı oluyor da? Biz onu 2 ile yapalım.
Araba düzeldi.
Belli zaten bebiş, adama bak yardımlı gidiyor ya. Bekle geliyordum kardeşim, bekle geliyordum. Cemil'in GTR katilisin ya. 1400 beygir nedir ya?
Yavaş lan.
Hı? Dur ta şeyden başladım ya. Kalktığım yerden yavaşlamaya başladım. Abi adam bildiğin bakın uçuyor ya. Efendim doğru söyleyin. Uçak motoru mu var?
Bu konuda sessizliğinizi koruyor baksana. Hiçbir şey söylemiyor. Yasin, Yasin! Yasin!
<laughs> Bende bir şey yok. Artık var. Oh oh oh.
Baba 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 baba. Hacı kardeş ne oldu? Ya sana stop izleteyim ya. Şurada yolumuzda da az kaldı.
Ne izleteceğim?
Stoplarımın bak o yuvarlaklar var ya. Onlar kırmızı ışık değil. Ama Passat'cığım sen böyle yaparsan anlaşamayız. O arkadan nasıl geliyor ya? Neredesin Yasin?
Önümü görebilsem ben sana göstereceğim.
Allah Allah Allah.
Allah.
Lan tam mekana geldik ya. Ne oldu bu arabaya lan? Gitmiyor. Ha. Efendim gümrük Kapıkule gümrüklerine gelmiş bulunmaktayız. Bir GTR. Supra nerede? Ama bak nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Aa ne oldu? Sizler Ömer. Son anda da yağmurumuz başladı. Biz şöyle birlikte arabamızı şuraya bir park edelim. Supra Bey neredesiniz? Oo. Supra Bey. İyi geldiniz buraya kadar ha. Ne düşünüyorsunuz?
Tabii efendim.
Tamam efendim. Efendim umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.